Evet, Kapitol böyle bir alan yapmış. Çok güzel. Şöyle fındık kıranlar var. Kardan adamlar var. Şöyle. Tekrar, evet, şimdi şöyle bir standa geldik. Bu, şunu şöyle göstereyim. Şunun fiyatı yirmi beş lira. Peçetelik. Evet, şimdi şöyle kavanoz var. Şöyle kavanoz elli liraymış. Şu arkadaki kapısı var. Şöyle göstereyim size. Bu da normalde iki yüz elliden yüz yirmi dokuza düşmüş. Şöyle bir çorap var. yüz elli liraymış. Şöyle geliyoruz. Şöyle tabaklar var. Şu tabak güzel, çok uygun. Ee, yetmiş lira fiyatı var bunun. Gerçekten güzel. Ee, şöyle bir tabak var. Bunun fiyatı otuz liraymış fiyatı. Çok uygun. Bir de şöyle sevgini paylaş diyor. Şöyle var. Bu da otuz beş liraymış. Çok güzel, uygun. Mesela şöyle ufak kurabiyelik yirmi liraymış şunun fiyatı. Yani kahvenin yanına koymak için kurabiye güzel, ufak. Bir de şöyle hmm, şöyle kukinalı çam ağacı gibi yapmışlar. Masanın üstüne koyabilirsiniz yılbaşı akşamı. yüz liraymış bu. Şöyle tea light'lıklar var cam olarak. Bu da yetmiş liraymış. Şöyle bir de şöyle var. Şu şekilde. Masaya da sehpada kullanabilirsiniz. Şöyle ayaklılar var. Kırmızı. Bunun da fiyatı yüz liraymış. Şu şekilde. Şimdi şöyle geliyoruz. Şöyle şey yapmışlar. Şurada bir de şöyle müzikli bir şey var. Bu üç yüz elli lira fiyatı varmış. Şunun fiyatı. Şöyle bardaklar var. otuz beş liraya. Şöyle kavanoz var. seksen liraymış. Şöyle kupalar var. Şöyle en üstte ikili kahve fincanı var. yüz altmış liraymış. Şöyle güzel fincanlar var. Fiyatlarıyla. Şöyle. Şurada ışıklar var. Yine peçetelikler var. Mumlar var. Şu şekilde şöyle tea light mumları var. Çam ağaçlı. yüz liraymış. Ama yok, o havlu seti diyor. Yanlış. Şu havlular var. Şöyle.
yirmi dört liraymış el havlusu. Şu şekilde herhalde. Şöyle göstereyim size. Şöyle desenli. yirmi beş liraya el havlusu güzel. Şimdi bu tarafa geçelim. Şöyle üçlü bardak seti var. Şu şekilde. Bunun fiyatı da elli dokuz doksan, altmış lira. Üçlüsü yani yirmi liraya geliyor tanesi. Üç desenli arabalısı, evlisi, bir de geyiklisi var. Yine şöyle üçlü bardaklar var. Şu yeşil olan nevresim seti bin liradan beş yüz doksan dokuza düşmüş. Şöyle bir göstereyim size isterseniz. Şu şekilde. Şöyle. Gayet güzel. Şurada yastık kılıfları var. Şu yine indirime girmiş. Bu da yedi yüz liradan dört yüze düşmüş. Şu yastık kılıfı ikili. Bunu da düz nevresimlerle takım edebilirsiniz. seksen liraymış. Evet, şöyle bir kurşun asker var. Ya da fındık kıran mı diyorlar bunlara. Bu da altmış liraymış. Şöyle güzel. Evet. Şöyle kukinalı yine kapı süsleri var. yüz kırk dokuz doksana. Yani yüz elli liraya. Bu da güzelmiş. Şöyle masanın üzerine koymak için yine şöyle bir çam ağacı var. Bu da yüz otuz liraymış. Şu şekilde. Şöyle bir stand yapmışlar. Çok şeker. Şöyle çam ağaçlı. Güzel. Bir de şurada battaniyeler gelmiş. Yılbaşı konseptli. Şöyle göstereyim size. Şöyle üstten aşağıya. Ve bu battaniyeler de normalde dört yüz liradan iki yüz elliye düşmüş fiyat olarak. Gayet uygun. Bir de şu yüz doksan dokuza düşmüş kırmızı olan. Şu iki yüz elliye düşmüş geyikli olan. İhtiyacınız varsa gerçekten English Home'da indirimler bayağı var. Eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Şu benim daha önceden aldığım nevresim setim. Şöyle daha önceden almıştım. Yine hala var. Şu şekilde diğer nevresimleri de çekeyim size. Şöyle. Bir de şimdi şuradan size şöyle şeyleri çekeceğim. Şimdi geliyoruz. Şu şekilde şöyle saklama kapları var. Şöyle önlükler var. Bu önlüklerin fiyatlarına da bakalım hemen. seksen dokuz doksan liraya var. yetmiş dokuza var. Şeyine göre değişiyor. Desenine göre herhalde farklı. Şu eldivenler var. elli liraya.
Şöyle şöyle fırın eldiveni var yine tutmak için tutaç. otuz liraya havlular var. Bu şekilde. Şöyle geçelim bu tarafa şimdi. Şurada yine havlular var. Şurada sabahlıklar var üç yüz elli liraya. Şurada havlular var. Şu şekilde. Şöyle bir de çocuklar için ev terlikleri, büyükler için ev terlikleri var. Şurada yine şöyle yılbaşı konseptli havlular var. Banyolar için şöyle sabunluklar var. Çok şık. Ve şöyle setler yapmışlar. Bunlar da güzel. Bu ahşapta kesme tahtası yüz liraya düşmüş, iki yüz yirmi liradan. Bayağı uygun. Şöyle saklama kapları var yine. Erzak için. Bunların da fiyatları şu şekilde göstereyim size. Şöyle. Gayet uygun yani fiyatlar. L C Home'a mutlaka bakın derim. Peçete var çok şeker. Fiyatı yetmişe düşmüş, yüz liraymış. Şu arkada şöyle var. Fındık kıranlı. Bu da otuz liraymış. Şöyle göstereyim size. Şöyle yine ekoseli var otuz liraya. Şöyle geyik desenli. Bu da şık duruyor. Şöyle göstereyim size. Şöyle fındık kıranlı var. Bunun da fiyatı yirmi beş lira. Şu şekilde. Bir de şurada yukarıda şöyle ağaçlar var. Şöyle kavanozlar var. Ben size çekmiş olayım. Şöyle tabaklar varmış. Şöyle pipetli kavanozlar var. Şu şekilde. Evet, şimdi L C Home'a geldik. Bardak aldık. Şöyle bir peçete aldık. Sonra şunlardan iki tane. Bir de şöyle evli olandan iki tane. Dört tane toplamda aldık. Bir de şöyle iki tane yastık kılıfı alıyorum. Şöyle. Bunlar güzel, fiyatları uygun. Bir de elimde oldu. Şuraya koymuştum. Bir de şöyle masa örtüsü aldım ve bu yüz liraya düşmüş. Çok ucuz. Her şeyle de kombin yapabilirsiniz. Düz renk. yüz lira çok uygun geldi bana. Böyle çekebiliriz. Ve şöyle çekiyorum. Şunlardan var. Bardaklar. üç Alıköy'de varmış MUDO konsepte. Bilginiz olsun ürünlerde. Çoğu üründe. Şöyle. Şöyle. Şunlarda.
Şöyle bardaklar yine var. Şöyle bir şey var. Evet, şu bardak da var. Şöyle. Şurada şöyle fincanlar var. Çoğu üründe Mudo'da üç al iki öde kampanyası var. Şöyle ağaç figürleri var. <laughs> Çok güzel. Şöyle. Bir de şurası var. Şöyle. Şöyle şeyler var. Şöyle ışıklılar. Çok güzelmiş ama çok pahalı fiyatları. Evet, şimdi Boyner'deyim. Şöyle yılbaşı ürünleri gelmiş. Şöyle tabaklar var. Çok şekermiş. Fiyatı da yüz doksan dokuzmuş. Yani iki yüz liraymış şu. Bir de şöyle var. Şöyle bak da. Bu da, bu da aynı. yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Şöyle. Şurada geyiğimiz var. Bu da şöyle fiyatı var. Görüyorsunuz. Şöyle mumlar varmış. Bu da yüz kırk lira. Bu yüz yirmi lira. yüz on dokuz doksan. Şöyle. Şöyle bir ürün var. Bunun da fiyatı yüz yetmiş liraymış. Şöyle. Şöyle kupalar var. Bu şekilde. Bunun da fiyatı yüz kırk lira. yüz otuz dokuz doksan. Şöyle göstereyim size. Şöyle yine ikili kupalar var. Şöyle ufak kahve kupaları. yüz altmış dokuz lira bunun fiyatı. Aa, şöyle bir kupa var. Şöyle bir tane var. Geyikli. Aa, bu da çok şekermiş. Bu da yüz liraymış. doksan dokuz doksan lira fiyatı var. Şöyle şurada da var. Büyük ebatlı olanları. Şöyle. Ama şunun ebatı çok iyi. Orta boy. Güzel. Bir de şurada aşağıda var. Tabaklar var yine. Bu şekilde. Şimdi şöyle Görüyorsunuz ürünleri. Aşağı, şöyle aşağıda ufak çam ağaçları var ışıklı. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Kendinden ışığı var. Şöyle. Bu da iki yüz. Şöyle görüyorsunuz herhalde fiyatını. Küsür lira. Bir de şöyle bir şey var. Cammış bu. Şurada tea light'lığı var. Şöyle şuraya tea light mum koyuyorsunuz. Şöyle şıkmış bu da. Bu da yüz ne kadarmış? yüz yetmiş dokuzmuş. Şunlar var yine. Şöyle Noel Babalı figürler var. Bu da güzelmiş. Bunların da fiyatlarını şöyle size göstereyim. Şu şekilde. Şöyle aşağıda gidiyor. Evet, şimdi burada da yine şöyle yazmışlar. üç al iki öde kampanyası var. Boyner'de. Boyner Home kısmında. Şöyle bilginiz olsun. Şu ürünler üç al iki ödeymiş. Şurada fincanlar da var. Aynı ürünler. Farklı bir stand yapmışlar. Şöyle şurada çok güzel geyikler var. <laughs> Minik. Şurada ağaçlar var. Şurada şöyle mumluklar var. Şu şekilde bantlamışlar, açılmıyor. Ama mumluk onlar. Şöyle de var. Şu şekilde. Güzel havlular da varmış. Şurada havlulara bakalım. üç yüz kırk dokuz lira şöyle ikilisi. İkili olarak Merry Christmas yazıyor. Şöyle. Şurada da tabaklar var. Şu yemek takımı da bin iki yüz yetmiş beş lira fiyatı var. Çok iyiymiş. Herhalde şöyle dört kişilik bir takım. yirmi dört parçaymış. Ama fiyat olarak uygunmuş. Evet, şimdi English Home'dayım. Şöyle çam ağaçlı minderler var. Bu da çok şekermiş. Şöyle fiyatı var. Şurada da yine şöyle kavanozlar var. Bunların da fiyatları bakalım. Bu da yüz lira fiyatı var. Şöyle. Şöyle var. Şu şekilde.
Ha. Bir de şöyle güzel kayak yapan nevresim takımı. Onun fiyatını göremedim yalnız ama şöyle. Kasada yüzde on indirim varmış. Bilginiz olsun. Şöyle bir geyik var. Çok şeker. Şöyle kurulama bezleri varmış. otuz lira fiyatı var. yetmiş liradan düşmüş. Şöyle tek bir tane ama. Ama çok güzel. Bir de şey, şöyle göstereceğim size. Bir de şöyle de, şöyle desenli. Şöyle göstereyim. Şöyle desenli olan var. Bunun fiyatı da elli yedi lira. Bu da güzel. Bir de şöyle kayak yapanlar var. Şöyle bir yerinde varmış. Bunun fiyatına bakalım. Bu da yüz liraymış bunun fiyatı. doksan iki lira peşin fiyatı var. Bunlar da güzelmiş. Şurası şöyle kavanoz standı. Kavanozların olduğu kısım. Şunların fiyatları bunu da söyleyeyim size. Şöyle fiyatları görüyorsunuz. Şunlar güzelmiş. Bunlar ince cam. seksen sekiz lira. seksen lira. Bir de şöyle. Şöyle büyük olanı. Camı gerçekten ince bunların. yüz elli lira fiyatı var. yüz kırk beş lira yani. Şöyle. Şunlar yağdanlıklar var. Hasırlı. Bunun da fiyatı yüz on liraymış. doksan altı lira. Öyle kavanozlar var. Set halinde bunlar. Üçlü set şeklinde. Evet, onları gösterdim biraz önce Bengisu. <laughs> Evet. Bir de şu stand çekeyim size. Şöyle kavanozlar var yine. Şu şekilde, şu şekilde. Şöyle kupalar var. Şöyle kurabiyeli yine kavanozlar var. Fincanlar var. Şunların fiyatlarını da size söyleyeyim ben. Şu şöyle orta boy olan. Şöyle fiyatını okuyabiliyorsunuz. Bir de Şu seksen liraymış bunun fiyatı. Ama bunun fiyatı gayet uygunmuş. seksen lira. Bu ne kadardı? Bu, bu daha pahalı. Yanlış mı bastılar etiketi acaba? yüz yirmi liraymış bu. Bu şekilde. Şöyle. Tabaklar var. Şöyle tabaklar var. Bu tabaklarda fiyatları şöyle. Şu şekilde. Onun işte büyük boyları var. Şöyle yine. Bunun fiyatı da şu şekilde. Daha pahalı. Şu küçük olan böyle çıkartıyorlar. Şunun fiyatı
yüz yirmi.
yüz yirmi lira. Yani bunun ebatı daha büyük olmasına rağmen bunun yüz yirmi olması çok ilginç geldi bana. Ters bastılar belki etiketi. Güzelmiş. Çok şeker.
Ters bardak bu.
Ters bardak. Şurasında da English home yazıyor. Yazısı var. Şu şekilde.
Ne kadar?
Bunun fiyatını yazmamışlar ama şuradan şöyle, şöyle tabaklar da var. Bunlar da güzel kurabiye için güzelmiş. Şunun fiyatına bakıp seksen, yetmiş, altmış üç doksan dokuz lira. Şunlar herhalde onlar.
Evet.
üç yüz liraymış bunların fiyatı. Ters olan. Ama şu çok şekermiş. Yani hediye almak isterseniz.
Şu cidarlılar
Bunlar var. Şu cidarlı olan, simli olan.
yüz kırk.
Şöyle yüz kırk lira fiyatı var. Fiyat skalası biraz değişik. Şöyle tabaklar da var. Şu şekilde. Fiyatları da şöyle.
yüz yirmi.
Ve şu desen de var.
Aa, o tatlıymış.
Şöyle görebiliyorsunuz. Bir de bunların büyük boyları var. Şöyle. Büyük ebatlı olanlar. Karelisi, puantiyelisi olmak üzere. Evet, şu geyiğe bakalım. Fiyatına. Şu geyik de çok şeker. dört yüz lira fiyatı var.
dört yüz.
Ama çok tatlı. Kıyafetlerine bayıldım.
Bu mu?
Bunun fiyatına bakalım. iki yüz kırk lira. Fiyatı var. Almak isterseniz şöyle set yapmışlar çantasıyla beraber. Bunun da fiyatı şurada şöyle yazıyor. Görüyorsunuz herhalde. Bir şöyle koyu yeşilli olanı var. Bir de açık yeşilli olanı var. Yani şu bu şekilde. Şöyle beyazın üzerine. Bir de şu daha temizlik kayaklı. Kayak yapan kişiler olarak bu şekilde güzel konsept yapmışlar.
Çoraplar da var. Çoraplar da elli liraymış. Şöyle şurasında şey var. Ha, masa örtüleri de var. Evet, indirime girmiş. Şöyle bir tane alıyoruz. yetmiş lira fiyatı var. Evet, şimdi H and M Home'dayız. İndirime girmiş şu kırlentler. Şöyle altmışa düşmüş. seksen dokuza düşmüş. Şöyle. Şunlar da şöyle şu şekilde. Evet. Şöyle kırlentler indirimde. Şöyle dört tane var peçetelik. Şöyle kadehler var. Şöyle ahşap tepsiler var altta. Şöyle, şöyle tabaklar var. iki yüz yirmi dokuz liraymış. Şöyle daha büyüğü var. Bu da üç yüz yetmiş dokuz liraymış. Şöyle çerezlik yapmışlar. Güzel ahşap. üç yüz on dokuz lira. Şu ahşap tepsiler. Şöyle. Bunlar da güzelmiş. Bu da üç yüz on dokuz liraymış. Şöyle göstereyim size. Şöyle şurada üstte sebil var. Onun fiyatını göremedim. Bir de şöyle ahşap, siyah ahşap kesme tahtaları var. Ya da sunumluk yapabileceğiniz siyaha boyanmış olarak. Bir de şöyle mermerler var altta.
Şöyle siyah tepsi. Şurada şöyle ahşap yine yüz on dokuz lira. Şu yine şöyle kesme tahtası. Bu da iki yüz yirmi dokuz lira. Şöyle göstereyim size. Burada ahşaplar var. Şu Sebil'in ahşap kapaklısı var. Şöyle. Güzel. Bir de şöyle. Şu benim daha önce aldığım altı ahşap olan. Şimdi mermerini getirmişler. Bunun altı mermer. Ben de H and M'den almıştım ama altı ahşapta aynısının sadece altı mermer olanı gelmiş. Onu şu anda fiyatını göremiyorum çünkü çok ağır, <laughs> kalkmıyor yerinden. Şöyle. Bir de şöyle kaseler var. Şöyle pembe tabaklar var. Şöyle tatlılar için ya da kokteyller için. Bu da pembeli. Hmm. Bir de şöyle pasta sunumu var üç yüz on dokuz liraya. Şu da şöyle güzel. Bir de şurada bunlar neymiş? Şöyle bir şey var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı neymiş? yüz elli dokuz liraymış. Bunu herhalde sunum için kullanıyorlar galiba. Şeylerin üzerine takmak için. Şöyle uçları sivri. Göstereyim size. Bunu kırmışlar. Neyse öyle bir şey. Bir de şöyle kadehler var yine pembe ağırlıklı. Güzelmiş bunlar da. yüz yirmi dokuz liraymış. Çok ince bir camı var. Şu tabaklar da güzelmiş. Şöyle. yüz yirmi dokuz liraymış tanesi. Bunlar da güzel. Kahve tonlu. Bir de şöyle şöyle değişik desenli tabaklar var. Bunun da iki yüz yirmi dokuz lira ama çok ince bir porseleni var. Çok güzel. İnce yapısı. Şu da güzelmiş. Bu da yüz otuz dokuz liraymış. Şunlar yüz otuz dokuz lira. Şöyle. Şöyle peluş yastık kılıfları var. Şu çok güzel ama mor rengi ben kullanamam, bana uygun değil. <laughs> Ama onun başka rengi olsaymış güzelmiş. Fiyatına bir bakalım bunun. Şeyi güzel. yüz doksan dokuz lira, iki yüz liraymış.
Bir daha gelmeyeceğim.